Arkadaşlar biz koltukları çektik, süpürdük, sildik. Kışlık halılarımı kaldırdım. Bunları 2 gün önce Trendyol'dan almıştım. Yazlık makinede yıkanabilir halı. Onları sereyim dedim şimdi. Ölçülerini tam bulamadım. Biraz aslında tek halı almak istedim. Ama o da makinede rahat yıkanmayacağı için iki parça aldım. Biraz uzun geldi sanki ama bakalım diğerini de serelim nasıl olacak. Evet arkadaşlar, salonumu süpürdüm, sildim, halıları serdim ama halılar maalesef geriye iade edeceğim onları. Aynı ölçüyü vermeme rağmen boyları farklı geldi. Birisi büyük, birisi küçük. Ben de ikisini yan yana sereceğim için öyle olmaz. Birisi uzun, birisi kısa geldi. Aslında çok beğenmiştim ama maalesef kısmet olmadı. Onları iade talebi oluşturdum. İade edeceğim. Demin de robot süpürgemiz vardı. Bir seneden beri çalıştırmıyordum. Bataryası bozulmuş galiba. Ben robot süpürge bozuldu zannetmiştim. Eşim bataryası bitmiştir dedi. Batarya almıştık ona. O geldi. Onu taktık. Şimdi o süpürüyor. Şimdi ben de çocukların odasındayım. Dün akşamleyin halılarına ayran dökülmüştü. Onu zaten yıkayacaktım. Halı kirlenmişti artık. Onu yıkamıştım. Kapının üstünde asmıştım onu. O kurudu. Şimdi ben buralarını bir süpüreyim, sileyim şu ceketi falan. Üzerlerinde okul kitapları var. Onları ayarlayayım. İşe yaramayanları atayım, toplayayım onları. Bakalım ceketi falan çekeyim, işte arkalarını süpüreyim, sileyim. Sonra da halıyı sererim buraya. Burasını da halledelim. Sonra mutfağa gireriz. Dün akşamdan biraz yemeklerim var ama yatmadan önce yine biraz atıştırdılar. Az kaldı yemekler. Bakalım yine yanına biraz bir şeyler yaparız herhalde. Suyum da burada. Hazırladım. Bir süpüreyim ben şimdi. Görüşürüz yine.
Vallahi ne zamandır aklımdaydı bu çocukların odasını böyle çekyatı falan silip de bir süpürmek. Akşamleyin halının üzerine ayranın dökülmesi vesile oldu. Onun manasıyla kaldırdım halıyı, yıkadım. Şimdi çekyatın arkasını süpürdüm, sildim. Buralarını da bir süpüreyim. Sileyim daha doğrusu. Süpürdüm. Hep yapacağım, yapacağım. Ne bileyim, üşeniyoruz bazen. Başladığımız zaman da bırakamıyoruz ama. Şöyle. Ben elle siliyorum yerleri. Daha içime siniyor böyle. Saçlar her yerde. Mis gibi çamaşır suyu koktu her yer. Şunları da alalım.
İşe yaramayan kitapları da ayıklayabilirsem bugün çok iyi olacak. Böyle silmek iyi ama bacaklarım ağrıyor böyle de. Elif'in saçları her yerde. Daha çocukları yıkayacağım. İş çok. Bende işler bitmez. Ve çocukların odasını da bitirdim arkadaşlar. Halısını serdim. 2 defa su yaptım, yerleri sildim. Şu kitapları yine yerine koydum. Bir taraf Elif'in, bir taraf Kerem'in. Şimdi çocuklar acıktılar. Onlarla uğraşamayacağım. Onlara yemek hazırlayayım. Daha sonra halledeceğim. Örtüsünü de kaldırdım. Silkelerim. Sonra bir yıkarım. Öyle.
Camı açtım havalansın. Mermerleri, camların kenarlarını falan sildirdim. Aynaları sildim. Böyle vallahi rahatladım. Oh be, burası da çıktı aradan. Şimdi ben mutfağa gider. Evet. En son bu cici kızın odasını temizlerken göstermiştim size. Ondan sonra bir sürü iş yaptık. Yemek yedik. Beyazlar vardı. Onları astım. Başka ne yaptık? Başka ne yaptık anneciğim? Bulaşıkları hallettik. Yıkadım sizi. Giydirdik. Vallahi saçları öyle bir dolaşmış ki yarım saatten fazla saçları ayıklamaya uğraştık. Taramaya uğraştık. Keroş da geldi. Şimdi çayımızı içiyoruz. Ondan sonra yatacağız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Saat 11 oluyor. Bir yorgunluk çayı gider. Çayımızı içelim, yatalım. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler.
İyi geceler.
Bye bye.